Nazlı Ilıcak, Yeni Şafak, 14 Mayıs 1999 tarihli köşe yazısından okuyorum. İster istemez Süleyman Demirel'in Ecevit hakkında sarf ettiği bir cümleyi hatırladım. Bir toplantıda Ecevit, "Vodka kola" demişti. Sonra da Hürriyet gazetesinin tercümesini yayınladığı Vodka Cola adındaki kitapta şu satırları okudum. Harvard Üniversitesi 1950-1960 yılları arasında ABD'deki antikomünist ideolojinin sözcülerinin yetiştirildiği bir merkezdir. Bu aşılama kampanyasının en güzel filizlerinden biri de Henry Kissinger olmuştur. Kissinger 1954 yılından başlayarak Harvard Üniversitesi'ndeki uluslararası seminerleri yönetir. Yani 57'de Ecevit'in de katıldığı seminer. CIA tarafından finanse edilen bu seminerlere her yaz çok değişik ve ilginç kişilerin, örneğin Fransız Raymond Aron, İngiliz Bertrand Russell, İsveçli Olof Palme ile Türkiye'nin sosyal demokrat lideri Bülent Ecevit'in de katıldığı görülür. Vodka Cola kitabından yola çıkarak Ecevit'in CIA ajanı olduğundan söz eden Adalet Partisi lideri Demirel. Gerçi arz ettik hani şimdi Demirel'e tencere dibin kara, seninki benden kara denilebilecek bir durumdur da konuyu dağıtmıyoruz. Bu gecelik Demirel'e girmiyoruz. Ecevit arkadaşlar. 54'teki birinci Amerika seyahatinden Ecevit döndü. Bir sene sonra 6-7 Eylül 1955 olayları yaşandı. Bunu geçtiğimiz haftalarda anlattım. Bir İngiliz derin devlet operasyonu. Türk derin devletinin içindeki unsurlarını kullanarak olaylardan sonra Türk derin devleti bunlar gerçekte komünistlerin icraatıydı diye kamufle etmeye çalışıyor. Toplumsal Tarih Dergisi'nin, Rockefeller Vakfı'nın dergisidir. Alabildiğine solcu. Şubat 2018 tarihli 290 sayılı nüshasının 86 ve 88. sayfalarından aktarıyorum. Ecevit de Ulus gazetesindeki köşesinde var gücüyle 6-7 Eylül olaylarının bir komünist provokasyonu olduğu tezini işledi. İsteyenler tesadüf desin.